Lütfen beğeni... Sonuna kadar geldiydim. Ah! Buralarını sakın başa koyma, gebertirim seni. Gazete Dizi'den herkese merhaba. Televizyon ve dizi haberlerini bulabileceğiniz platformumuza hoş geldiniz. Yine birbirinden farklı haberlerimiz var sizler için. Sıcağı sıcağına her birini derledik. Gelin bakalım hangi haberlerimiz varmış. İlk haberimiz Kardeşlerim dizisiyle ilgili. Yayına yeni girdi. Cumartesi akşamları bundan böyle A T V'de Kardeşlerim dizisini izleyeceğiz. Cumartesi akşamları bildiğiniz gibi Gönül Dağı, Kuzey Yıldızı İlk Aşk ve Sen Çal Kapımı dizileri vardı ve hiçbiri dram formatında değildi. Şimdi artık cumartesi akşamları dram formatında izleyeceğimiz bir dizi var. Hem de ne dram. Kardeşlerim dizisinde televizyondan bildiğiniz epey ünlü oyuncular var. Celil Nalçakan, Halit Özgür Sarı, Ahu Yağtu, Fadik Sevin Atasoy, Yiğit Koçak ve Su Burcu Yazgı Coşkun. Su Burcu Yazgı Coşkun'u Kadın dizisinden, Aşk Yeniden dizisinden ve en son Kırmızı Oda'da göstermiş olduğu yüksek performanstan çok iyi hatırlayacaksınız. Bu dizi dört tane kardeşin yaşadığı dramı anlatıyor. Bu dört kardeş önce annelerini trafik kazasında kaybediyor ve hemen ardından babalarını inşaat kazası diyebileceğimiz bir kazada kaybediyorlar. Ve ilk bölümünde bu kayıp sahneleri, cenaze sahneleri, çocukların ağlaması tamamen yürekleri dağladı. Ciddi bir e, izlenme aldı. Ve reytinglere baktığımızda da bu aldığı izlenme boyutunda bu dizi, Kardeşlerim dizisi reytingleri tüm reyting gruplarında altıncı ve yedinci sıradan giriş yaptı. Dram formatında olduğu için de diğer dizilerle biraz daha böyle sıkı sıkıya dişli bir şekilde yarışacak gibi duruyor. Konusuna baktığımızda da evet bu dört kardeşin dramı var. Orada Celil Nalçakan'ın e, hayat verdiği e, karakter olan Akif karakterinin yaptığı, bu Akif karakterinin yaptığı birazcık çapkınlık mı diyelim, yasak ilişki mi diyelim, adına her ne derseniz, bunun ortaya çıkmasıyla çocukların annesinin bu ilişkiye şahit olmasıyla gelişiyor aslında tamamen bütün olaylar. Ve önce anne dediğim gibi ardından da baba kaybediliyor ve dört çocuk yapayalnız hayatta kalıyorlar. Zaman içerisinde onların hayat hikayelerini izleyeceğiz, onlarla birlikte ağlayacağız. Bu serüven nasıl devam edecek? Reytinglerde daha mı yukarılara çıkacak? Ne olacak? İlk bölümü gibi böyle gümbür gümbür mü gelecek dizinin diğer bölümleri? Her birini zaman içerisinde izleyip gözlemleyeceğiz. Şimdi Kayıp olan bir programı arıyoruz. Kardeşlerim dizisinin cumartesi günü yayına girmesiyle birlikte cumartesi akşamları A T V'de yayınlanan bir yarışma programı kayboldu ve gitti. Ve herkes şimdi acaba tekrar yayınlanacak mı diye soruyor. Hepinizin de bildiği gibi Kim Milyoner Olmak İster yarışması, Kenan İmirzalıoğlu'nun sunduğu bu yarışma birdenbire cumartesi akşamı yayınlanmadı. Ve kanaldan bununla da ilgili bir açıklama gelmedi. Yeni bölüm yayınlanacak mı? Yayınlanacaksa ne zaman yayınlanacak? Program kaldırıldı mı? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Şu an için bununla ilgili bir açıklama yok. Ancak daha önce yaptığımız haberlerde, iddialar doğrultusunda yapılan haberlerde Kenan İmirzalıoğlu'nun Kurtlar Vadisi'nde oynayabileceği, konuk olarak gireceği ama Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının da yayından kaldırılabileceği ve bunun neticesinde dizide daha uzun soluklu rol alabileceği söylenmişti, iddia edilmişti. Yine bununla da ilgili bir açıklama yoktu. Biz sıkı sıkıya gelişmelerin takibindeyiz. Herhangi bir haber olduğunda sıcağı sıcağına gazetedizi nokta com'da paylaşacağız. Oradan takip edebilirsiniz. Yine bir cumartesi programı. Yıllar yıllar sonra ekranlara dönüş yaptı. Gümbür gümbür geldi. İzlenme rekorları da, yani reytinglere bakıldığında izlenme durumları da fena değil. İbo Show. İbo Show her hafta çok farklı konuklar davet ediyor. Gayet güzel, şenlikli, eğlenceli programları oluyor. Son fragmanı yayınlandı. Cumartesi günü program yayınlanmadan önce ve izleyenler çok şaşırdılar. Çünkü İbrahim Tatlıses'te büyük bir değişiklik vardı. Herkes dedi ki hani ne bu değişiklik? Sonra bir sürü iddia ortaya atıldı. Dediler ki işte saç ektirdi dediler, botoks yaptırdı dediler. Tüm bu e, işlemler için yüz bin lira gibi bir rakam harcadı falan dediler. Hep bunlar iddia edildi. Ama iddianın sonunda İbrahim Tatlıses gümbür gümbür Instagram hesabından bir açıklama yaptı. Ve dedi ki her birine ateş püskürerek ne botoks ne saç ektirme. Hepsi uydurma. Ben şimdiye kadar neysem yine oyum. Merak etmeyin, İbo yine sizin İbo'nuz. Saçımın renginin koyu görünmesi, boyanın biraz saçımda fazla kalmasından sebep diye bir açıklama yaptı. Ancak İbrahim Tatlıses de sadece saçının renginin koyuluğu değil, aynı zamanda saçının yapısında da bir farklılık olduğu, biraz yüzünde şişkinlik olduğu gözlerden de kaçmadı. Bununla ilgili bakalım farklı gelişmeler olacak mı bilmiyoruz ama İbrahim Tatlıses hiçbir şekilde bir operasyona girmediğini Instagram hesabından duyurdu. Ve son haberimiz.
Son haberimiz dijital platform Gain'de yayınlanmaya başlayan bir programla ilgili. Bana program çok ilginç geldi, çok enteresan geldi. Bir yemek programı. Hepimiz televizyonlardan yemek programlarına aşikarız. Biliyoruz, severek ve keyifle izliyoruz ama bu çok farklı. Bütün yapısı itibariyle gerçekten farklı bir yapım yapmışlar. Şef Pınar Taşdemir'in yapmış olduğu bir program. Tamamen şehrin karmaşasından, gürültüsünden, keşmekeşinden uzak, sakin, sessiz bir ortamda Şef Pınar Taşdemir yemeklerini yapıyor. Evet, çok güzel yapıyor. Doğadan bitkiler topluyor, balık tutuyor, her şeyi yapıyor. Enteresan olan şey ise birincisi yemek tarifi yok. Hiçbir şekilde yemek tarifi vermiyor. İkincisi hiçbir şekilde konuşma yok. Tamamen adı üstünde sakin bir program yapmışlar. Özellikle sessizliği, sakinliği, sükuneti seven insanlar için birebir olduğunu düşünüyorum. Benim çok ilgimi çekti. Orada duyduğunuz tek ses doğanın sesi. Bir daldan bir şeyi kopartmasının sesi, bıçağın tak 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 kesme sesi, yemeğin tencerede fokur fokur kaynama sesi, olta atıyorsa oltanın sesi. Sadece duyacağınız bundan ibaret. Ve o seslerle siz hem sükuneti buluyorsunuz, hem yemekle kendinizi özdeşleştiriyorsunuz. Yemeğin önce doğadan malzemelerini topluyor, ardından oturuyor yemeğini yapıyor. Sonra manzaraya karşı sessiz, sakin yemeğini yiyor. Bence denk gelirseniz mutlaka izleyin. Bugünkü haberlerimiz bu kadar. Yarın yeniden yeni bir videoyla yine aynı saatte buluşmak üzere diyoruz. Gazete Dizi ekibi olarak her birinize sevgilerimizi gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız henüz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.